Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz yepyeni bir video çekiyoruz. Bugün babamla birlikte Fatih Sanayi'deyiz. Arkadaşlar arabamızı tamire getirdik. Clio'yu tamir. Arabalara bak lan. Çok tuhaf arabalar var. Aa, Tofaş'a bak. Tofaş yerine Tofaş basmış. Aa, bak mesela şurada Anadolu var bir tane sarı. Kaporta boyaya girecek sanırım. Burada işte değişik arabalar var. İnşallah bir su gelmez aslında. Böyle. Fatih Sanayi'de Clio'yu tamir ettiriyoruz. Nesini yaptırıyoruz abi?
Direksiyon, hortum pompası.
Direksiyon hortum pompası. Bir hortumda bir sorun vardı, kaçak herhalde. Onu yaptırıyoruz. Arabada görüşürüz. Evet, geldik Clio'muzun yanına. Clio'ya bak, lifte kaldırıldı. Clio'nun motoruna bakın. Lifte kalkıyor. Lifte kalkıyor.
Ya bir
Şimdi size burada ekipmanlar var. Böyle bu tarzda. Burada babam var. Burada babam var. Burada da arabanın altı. Şöyle burada stepnesi var. Lastiklere bak, hep taş var aralarında. Lastiğin aralarında hep taş var. Oh. Arabanın altına gireceğiz. Video. Aa, arabanın lastiğinin içeriden taş daha çok gözüküyor. Bakalım. Lifte bakalım. Yani şu arkadaşlar kocaman bir arabayı taşıyor. 900 1000 kilo mu 1200 kilo mu? Arabayı taşıyor. Aa, bu lastik sökülmüş bakın. Bu lastik sökülmüş. Aa, o lastiği yapıyorlar. Bakalım. Amatör var. Aks başlarını değiştirmiştik. Ondan sonra şuradan yapıyor. Direksiyon söküyor. Abimiz yapıyor. Ben de buraları size sanayi işte. Bu tarafa şeyler var arkadaşlar. Bilmiyorum ismini.
Toprağın doldurayım, bitti mi?
Ben de bu tablonun aynısını alacağım. Nasıl olsa çok güzel. Aracımız yapıyor. Burada hava pompaları var. Bilmiyorum ne işe yaradıklarını ama hava şey. Birazcık hava yapıyor.
Otur orada.
Oturayım hem de videoyu çekeyim. Tamir edildiğinde de görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar. Tekrardan video açarım. Hadi görüşürüz. Ya da açmayabilirim. Bay bay.